Yukarıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki akvaryumun tabanının kısa kenarının uzunluğu on beş santim, uzun kenarı yirmi santim ve yüksekliği on santimetre ise bu akvaryumun alanı kaç metrekaredir? Metrekare olarak istendiğine dikkat edelim. Formül gereği değerli arkadaşlar hepsinin ikişer ikişer yazılması şeklindeydi. Yani alan eşittir iki parantezinde on beş yirmi, on beş on ve yirmi ile onun tek tek çarpılması yazalım. on beş çarpı yirmi artı on beş çarpı on ve artı yirmi çarpı on. Buradan değerli arkadaşlar iki çarpı üç yüz artı yüz elli ve artı iki yüz. Buradan gerekli çarpma işlemini yaptıktan sonra bin üç yüz santimetre kare olduğunu görürüz. Metrekare olarak bizden istediği için değerli arkadaşlar sonucu bunu biz iki kere yüze bölmemiz gerekir. Bir kere yüze böldük desimetre kare, diğerinde ise sıfır virgül on üç metrekare olacaktır ve cevabımız D seçeneğidir. Ayrıtlarının toplam uzunluğu yetmiş iki santimetre olan küpün yüzey alanı kaç santimetre karedir? Hatırlanacağı üzere ayrıt sayısı değerli arkadaşlar on iki idi küpte. O yüzden yetmiş ikiyi on ikiye bölüyorum. altı santimetre arkadaşlar bir ayrıtının uzunluğu. Küpte altı tane alan bulunduğu için değerli arkadaşlar altı çarpı a kare şeklinde bizim formülümüz. altı tane yüzey bulunduğu için. Buradan altı çarpı a kare yerine şuradaki altıyı yazıyorum. Bu altıları karıştırmayalım. Yani şuradaki altıyı oraya yazıyorum. altının karesi. Buradan da değerli arkadaşlar iki yüz on altı santimetre kare çıkacaktır ki cevabımız C seçeneğidir. Eş küplerden oluşturulmuş yukarıdaki yapının soldan görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Buraya ön, sağ ve burası da sol olduğuna göre değerli arkadaşlar şu kısımdan bakacağım. Ancak dikkat edelim. Burada iki tane küp var. Burada ise bir tane küp var. Yani burada iki tane, iki basamak var. Buradaki küpün sırası şu kısma gelmektedir. O zaman arkadaşlar buradan en uygun A seçeneğidir. Doğrusu A seçeneğidir. Çünkü şuradaki kısım buraya eşittir. Şuradaki kısım ise bu kısma denk gelmektedir ve cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıdaki şekil ayrıt uzunluğu iki santimetre olan küpler yan yana ve üst üste konularak elde edilmiştir. Bu şekle aynı büyüklükte küpler eklenerek eni dört santim, boyu altı santim ve yüksekliği sekiz santimetre olan dikdörtgenler prizması elde edilecektir. Bunun için kaç tane daha küp gereklidir arkadaşlar? Şimdi burası dört, şurası da altı. dört ve altı. altı mevcut, dört mevcut. Yüksekliği sekiz. Yükseklik olarak şu anda altı var. iki daha koymamız gerekiyor. iki santimetrelik daha yükseklik çıkmak gerekiyor. Şimdi ilk sıraya baktığımız zaman, şu birinci sıraya baktığımız zaman şuradaki küpün olmadığını görürüz. O zaman en alta bir tane küp gerekiyor. Daha sonra değerli arkadaşlar ortadaki sıraya iki tane, yani şu kısma bir buraya bir de şuraya iki tane daha gerekiyor ortadaki sıraya. Üst sıraya geldiğimiz zaman, şuradaki sıraya baktığımız zaman üç tane gerekiyor arkadaşlar. Bir tanesi şurası, şuraya konulacak. İki tane de buralara konulacak değerli arkadaşlar. Teki de şurada olacak. Üç tane de buraya gerekecektir. Ve yüksekliği altı santimetre olması için en üstüne değerli arkadaşlar altı tane daha küp konması gerekir. Şuraya altı tane daha bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde arkadaşlar küp konması gerekiyor. En üstte de altı tane küp koyuyoruz. Ve bütün bunları toplarsak değerli arkadaşlar on iki tane yapacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Birim küplerden oluşan yukarıdaki yapının sağdan görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Gösterildiği üzere sağ kısım burası. Şu kısmın boş olduğuna dikkat edelim. Burada arkadaşlar iki tane mevcut. Alt tarafta bir tane ve yandan yukarıya doğru bir, iki, üç tane mevcut. Bunu andıran şekil D seçeneğidir. Bu da iki bin sekiz yılında S B S'de çıkmış olan bir soru. Ne kadar kolay olduğunu inceleyiniz. Yine iki bin beş yılında devlet parası yatırımında çıkmış olan bir soruyu çözelim. Açık şekli verilen küpün yüzeyleri şekildeki gibi numaralandırılıyor. Numaralandırılan yüzler dışa gelecek şekilde katlanarak küp oluşturuluyor. Aşağıda verilen hangi yüzlerin birer ayrıtı ortaktır? Örnek olarak arkadaşlar bunu katladığımız zaman şu kısım ile bu kısım yan yana geleceği için iki ile dört ortaktır ifadesindeki şekli arayacağız değerli arkadaşlar. Evet, iki ile dört ortaktır, üç ile dört ortaktır. iki ile üçün şu kısımları ortak olacaktır arka tarafta katlandığı için gibi. Bu ifadede A şıkkını inceleyelim. dört ile altı diyor. Bakınız arkadaşlar dört burada, altı burada. Arka tarafa doğru bunları katlarsak şu iki uç birbirine geleceği için iki uç yan yana gelecektir. Birer ayrıtı ortaktır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. iki bin bir O K S sınavında çıkmış olan soruyu çözelim. Boyutları altı, sekiz ve on iki santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahtanın bir köşesinden yukarıda gösterildiği gibi dikdörtgenler prizması şeklinde küçük bir parça çıkartılıyor. Büyük parçanın alanı kaç santimetre karedir? Bu problemin çözümü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle bakalım alan çıkartıldığı zaman nasıl değişir? Arkadaşlar hiçbir zaman bir cisimden bir parça kesildiğinde, bu prizmalarda arkadaşlar kesildiğinde alan değişmez. Örnek olarak şuradaki alan şu ön yüzeydeki alana kesilmeden önce buraya eşit idi. Üst yüzeydeki alan şuradaki alt yüzeydeki kesilen alana eşit ve şu arka taraftaki alanda şu ön yüzeydeki alana eşit olduğu için alanlarda bir değişiklik olmayacaktır. O yüzden arkadaşlar bu bilgiler bizim için yeterlidir. Küçük parçanın boyutları bilinmediğinden çözüm yapılamaz. Olmaz böyle bir şey arkadaşlar. Küçük parçanın alanı bilinmediğinden çözüm yapılamaz. Buna da gerek yok. Küçük parçanın hacmi bilinirse çözüm yapılır. Gerek yok. Mevcut verilerle çözüm yapılır. Cevabımız D seçeneğidir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir yüzme havuzunun taban ayrıtlarının uzunlukları beş, sekiz ve derinliği üç buçuk metredir. Şurada gösterildiği gibi yükseklik, derinlik üç buçuk, beş ve sekiz santimetre. Bu havuzun içi bir kenarının uzunluğu on santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla döşenecektir. Bunun için kaç tane fayans gereklidir? Fayans döşeme işlemi arkadaşlar şu üst kısım hariç, üst yüzey hariç her tarafa döşenecektir. O yüzden yüzey alanını önce tamamını bulalım. iki çarpı sekiz çarpı beş artı sekiz çarpı üç buçuk artı beş çarpı üç buçuk. Buradan alan gerekli işlemler yapıldığı zaman yüz yetmiş bir metrekare olduğu görülecektir. Üst tabanı çıkartmamız lazım. Üst taban eşittir sekiz çarpı beş ve bu da arkadaşlar kırk. kırk metrekareyi çıkarırsak eğer yüz yetmiş birden kırk metrekareyi çıkartırsak değerli arkadaşlar yüz otuz bir metrekare olacaktır. Şimdi bizden on santimetre olan fayanslarda, fayanslar ile döşeneceğini söylediği için bunu santimetre kareye çevirmemiz lazım. yüz otuz bir. iki kere iki sıfır koymamız lazım arkadaşlar santimetreye çevirmek için. Santimetre kare. Bunun alanı on santimetre kare olan fayanslarla döşeneceği için bir tanesinin alanı on çarpı on yüz santimetre kare olduğu için şu ifadeyi yüze bölmemiz lazım. Evet, bölü yüz. Ve buradan da ikişer sıfır sadeleşince değerli arkadaşlar sonuç olarak on üç bin yüz tane olacaktır ve cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması küp ve kare prizmanın alanları toplamı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenler prizmasından başlayalım değerli arkadaşlar. Alan eşittir iki çarpı kenarların ikişer ikişer çarpımıydı. üç çarpı iki artı üç çarpı dört artı dört çarpı iki. Buradan alan iki çarpı yirmi altı, o da eşittir elli iki santimetre kare. Küpe geçelim. Küpün alanı hatırlanacağı üzere altı tane bir kenarının bir yüzeyinin alanı olduğu için üçün karesi. Buradan altı çarpı dokuz, o da eşittir elli dört santimetre kare. Şimdi de karedik prizmanın alanını hesaplayalım. Burada iki tane taban kare ve bir de dört tane de yan alan mevcut. O yüzden bunun alanı iki tane ikinin karesi artı dört çarpı iki çarpı on. Buradan arkadaşlar, çünkü şurası iki tane taban, dört tane de yan yüz anlamını taşır. Alan eşittir sekiz artı seksen. Buradan alan eşittir seksen sekiz santimetre kare. elli iki, elli dört ve seksen sekiz. Bunları toplarsak eğer elli iki, elli dört ve seksen sekizi topladığımız zaman yüz doksan dört santimetre kare olacaktır ve cevabımız D seçeneğidir.